Kafalar son derece karışık. Cumhuriyet Halk Partisi eski il başkanları bu seçimde Milliyetçi Hareket Partisi adayı Profesör Doktor Filiz Kılıç'ı mı yoksa Faruk Sarıaslan'ın yanında mı olacak? on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerine çok az bir süre kaldı. Adaylar seçimler öncesi son viraja girmiş durumda. Heyecanın üst seviyelere çıktığı şu günlerde Kozaklı'da kafalar bir hayli karıştı. Geçtiğimiz günlerde Milliyetçi Hareket Partisi Kozaklı eski belediye başkanı Celalettin Güven ile görüntü veren Cumhuriyet Halk Partisi eski il başkanları Şükrü Aral, Zekeriya Aydın ve Fatih Bal Milliyetçi Hareket Partisi'ne destek mi veriyor sorularını akıllara getirdi. Bunun yanı sıra Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye eski başkanı Celalettin Güven de Filiz Kılıç'ı mı yoksa Faruk Sarıaslan'ı mı destekleyecek sorusu da ilçede kafaları karıştırdı. Hal böyle olunca da ilçedeki siyasiler de ister istemez bir kararsızlığa büründü. Teşkilatlar ile kopuk çalışmalar yürüttü ve çok kez ayrışmalara gittiği iddia edilen Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut vekili ve birinci sıra adayı Faruk Sarıaslan'a çok tepki olduğu belirtiliyor. Bu yüzden ilçede Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun fazla oy alacağı, Cumhuriyet Halk Partisi vekilinin bu oranın çok çok altında kalacağı tahmin ediliyor.